Hepinize merhaba arkadaşlar. Cahil Mühendis kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Çelik. Bugün sizlerle birlikte Bimde satılan KUBA R S üç Pro X elektrikli bisikletin kurulumunu, yani kutu açılışında da kutudan çıkardık. Kurulumunu yapacağız ve neden bu bisikleti aldığımı size söyleyeceğim. Öncelikli olarak bu bisikleti Bim'de almamın nedeni internetten yaklaşık iki bin üç bin T L arası daha uygun fiyata satılmakta. Ee, şu an hala Bim'lerde bulabiliyorsanız ve böyle bir bisiklet alma gibi bir durumunuz varsa almanızı tavsiye ederim. İnternetteki R K S R S üç Pro X modeliyle her şey neredeyse aynı. Sadece bataryası on amper. İnternette satılan R K S modellerinde bazılarında yedi nokta beş amperlik batarya bulunmakta ama bunda on amperlik batarya var. Bu da oldukça iyi. Bisikletimiz bu şekilde, kutu içerisinde bu şekilde çıkıyor. Yani sadece kutu içerisinde çıkardık, bu şekilde görünüyor. İsterseniz önce bir kutunun üzerindeki ibarelere bakalım. Gördüğünüz gibi kutu içerisinde işte yirmi beş kilometre saat hızlı bir hızı var, hız limiti var. Motorumuzun gücü de iki yüz elli watt. Bunların nedeni yönetmelikte iki yüz elli watt'tan yukarı bir motor kullanamaz elektrikli bisikletler için. E, maksimum hızımız da yirmi beş kilometre ile sınırlı ama bunu yazılım ile yükseltebiliriz. Motorumuz da iki yüz elli watt. İsterseniz ileride bunu da e, güçlendirebilirsiniz veya yükseltebilirsiniz. Farklı bir motorla değiştirebilirsiniz. Bunlar mümkün. Şimdi bisikletimizin kurulumuna geçelim. Önce jelatinleri sökelim buradan. Bir de ayrıca şurada şarj cihazımız bulunmakta. Şarj cihazımızı da bir kutudan çıkartıp görelim isterseniz. Şarj cihazımız bu. Oldukça küçük. Yani gerçekten bayağı küçük. Şu yazıları da isterseniz yakınlaştıralım. Ekranda gördüğünüz değerleri vermekte. Oldukça standart bir şarj cihazı ama gerçekten oldukça küçük. Şurada zaten kablosu ve kağıtları, ıvır zıvırları var. Bunlar çok önemli değil. Şarj süresi e, internette beş altı saat göstermekte sıfırdan yüze. Oldukça standart bir süre. Bisikletimiz oldukça güzel paketlenmiş. Gördüğünüz gibi bayağı zorlandık.
Evet, bütün kartonları söktük. Burada gördüğünüz gibi anahtarımız bulunmakta. Bu anahtarla bataryamızı çıkartabiliriz. Anahtarımızı da gösterelim. Anahtarımız da şu şekilde iki tane. Bir tanesi yedek şekilde geldi. Ve şöyle R K S'nin bir barkod, nasıl kurulum yapılacağına dair bir barkoduyla geldi. Zaten kurulumu çok basit. Birazdan göreceksiniz. Dediğim gibi bu KUBA yazmasına rağmen R K S ile aynı fabrikada aynı malzemelerle üretilmiş. O yüzden R K S R S üç Pro X'de bütün her şey neredeyse aynı. Bu anahtarımızı gel onu da gösterelim. Şurada koltuğu kaldırdıktan sonra şurada bataryamız bulunmakta. Bataryamız şuradan şarj ediliyor. Ondan sonra şurada da anahtarı var. Şu anahtarla burayı unlock ettikten sonra şu bataryayı şuradan şöyle söküp götürüp evde şarj edebilirsiniz. Çok basit. İsterseniz buradan da aktif hale getirebiliyorsunuz. Şimdi biz tekrardan bunu yerine koyalım. Tamamdır. Biz kurulumumuza devam edelim. Sonra <clears throat> ilk başta şurasını kilitli hale getiriyoruz. Takıyorsunuz ve sonra şöyle bir emniyet şeyi var. Şuradan da sıkıştırabilirsiniz. Bu şekilde ön tarafı takılı hale geldi. Şimdi şurayı takalım. Şimdi şu mandalı üst tarafa çekmeniz lazım. Şöyle getiriyorsunuz. Sonra bu mandalı bırakıyorsunuz. Hı. Şuradaki şu mandal şurada, şu şurayı şuradan geçtikten sonra şunu da aynı şekilde şöyle yapıyorsunuz ve şöyle kilitli hale getiriyorsunuz. Bu şekilde kurulumumuz tamamlandı. Hatta bir bisikletimizi çalıştıralım. Şuradan şunu on duruma getirdikten sonra ekranımıza gelelim. Ekranımız gördüğünüz gibi bu şekilde. Ekranımızı şuraya şöyle basılı tutuyoruz ve bisikletimizin ekranı açıldı. Şu an istediğimiz şekilde kullanabiliriz. yedi vitesli Shimano marka vitesimiz bulunmakta. Ayrıca zaten gördüğünüz gibi Fat Bike modeli, yani büyük tekerli modeli. Ben bunu gerçekte hiç görmedim. İnternette sadece görmüştüm. Yani internette gördüğüme göre oldukça heybetli bir motosiklet gibi görünüyor. Hatta motosikletten daha havalı diyebilirim. Ondan sonra şöyle basit bir kornası var. Zaten gördüğünüz gibi. Şurada amortisörümüz var. Şuradan amortisörümüzü kilitleyebiliriz. Bu da güzel bir özellik. Ee, ayrıca şurada bir led ışığımız bulunmakta. Hatta o led ışığımızı da yakalım.
Gördüğünüz gibi şu anda zaten hava aydınlık olduğu için pek fazla belli etmiyor ama oldukça yeterli bir aydınlatması olduğu söyleniyor. Ayrıca arkada şöyle bir ışığımız var ama şuradan açılıyor. Şurada üzerinde şöyle bir düğme var. Buradan modlar arası değişiklik yapabilirsiniz. Bu kadar. Bisikletimizin üzerinde e, mekanik disk frenler bulunmakta. Hidrolik e, fren bulunmamakta. Bunu zaten mekanik diskler e, çok da kullanışlı değil. Genelde e, kullanan arkadaşlar sonradan hidroliğe çeviriyorlar. Veya bu şekilde e, ara ara e, ayar yaparak, e, kontrol ederek kullanabiliyorlar. Biz şimdilik bakacağız, kullanacağız. Eğer bizim ihtiyacımız varsa biz de hidroliğe çevirebiliriz. Ayrıca bu selemizi de istediğimiz yüksekliğe gelip ayarlayabiliriz. Burada basit bir şekilde şöyle kilitleyebiliyoruz. Şu anda bir zorlanıyor. Burayı biraz ayarladıktan sonra burayı da kilitleyebiliriz. Ee, şu selesinden çok insanlar rahatsız. Bilmiyorum, ben kullanacağım. Eğer ben de rahatsız olursam ben de değiştirmeyi düşünüyorum. Şimdilik kurulum ve ilk bakıştan bu kadar. Evet arkadaşlar, kutu açılışı, ilk kurulum ve ilk bakışımız videosundan sonuna geldik. Ee, bunun detaylı inceleme videosu gelecek. Biraz kullandıktan sonra, biraz tecrübe edindikten sonra bu videoyu çekeceğiz. Ee, inceleme videosunda neler olmasını istiyorsanız lütfen yorumlarda da belirtin. Ona göre inceleme videomuzu da e, çekelim. Ayrıca sorularınız varsa bu bisiklet hakkında nasıl satın aldın veya herhangi bir şeyden dolayı soru sorabilirsiniz. Onlara da cevap vereceğim. Ee, evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ayrıca bir manzaramızı da çekebilir miyiz? Manzaramız da bu şekilde. Manzaramızı da gördükten sonra videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın.